Merhaba. Bu videodaki amacımız deprem bölgesindeki depremzede vatandaşlarımızın ruhsal durumlarını konuşmak ve onlara yönelik bir takım önlemler önermek değil. Bu basit bir video ile halledilecek bir mesele değil. Tahmin ediyorsunuz ki bu çok ciddi bir travma ve bunun getirdiği ruhsal yıkım, endişeli hal son derece vahim ve bu amatörce bir takım dışarıdan desteklerle ya da dışarıdan profesyonelce desteklerle halledilecek bir durum değil. Bu birebir görüşmeler, birebir destek gerektiren, özen gerektiren bir durum. Buradaki amacımız, ülkemiz deprem bölgesi olduğu için bu depremin henüz gerçekleşmediği ama gerçekleşebilecek olan bölgelerdeki halkımızın endişeli halinin durumunu bir parça irdelemek ve bir takım küçük tavsiyelerde bulunmak. Deprem olmamış bölgeler, olma olasılığı olan bölgeler için. Son zamanlarda çoğumuzun, çoğumuzun yaşadığı bir şey, çoğumuzun uyku düzeni bozuldu. Daha sık rüya görür halde insanlar, daha çok kabus görür halde, dinlendirici bir uykudan uzak bir durumda, sürekli hep bir tedirginlik halinde. Tabii bunun adı da var. Deprem ne zaman olacak? Olur mu? Olursa bana ne olacak? Sevdiklerime ne olacak? Evime ne olacak? İşime ne olacak? Hep bir gelecek kaygısı ve depremin ne zaman olacağına yönelik bir hesaplama. Tabii bunlara sebep olan bu durumun kendisinin yanında günlerdir televizyonlarda ve sosyal medyada sürekli bu konunun işleniyor olması bu travmayı, bu, e, bu ciddi travmayı, bu tehditkar travmayı hep canlı tutuyor. Bir durum bu kadar çok işlendiğinde, bu kadar çok gündemde olduğunda, insanların zihninde bu duruma yönelik hiçbir e, mola verme şansı, normalleşme şansı tanınmamış olduğunda, ki bunun bir mantığı da var. Bir bilim insanları hazır bu vesileyle insanları uyarıyorlar. Onların da görevi bu. Ama bunu bu kadar yoğun yaşıyor olmak, aralıksız e, bu haber bombardımanı e, açıkçası e, insanların çok da yararına değil. Bu zamana yayılacak bir bilinçlendirme durumu olması gerekirken Bu kadar yoğun haber bombardımanı şahit oluyoruz. Kurtarmalara olan bitene, depremzedelerin anlattıklarına, yaşadıklarına fotoğraflarla, görsellerle desteklenerek şahit oluyoruz. Ve bu durum, bu travmayı o kadar canlı tutuyor ki bilim insanlarının da adım başı çıkan e, yorumları e, nereye açsanız ve sosyal medyada da her gelen mesaj bu yönde. E insanları hep diken üstünde tutuyor açıkçası. Peki bu ne işe yarar? İnsanlar bu kadar kısa sürede diken üstünde tutulduklarında e, birdenbire önlemleri acilen alıp depremden mi kurtulacak memleket olarak? Böyle bir şey mümkün değil tabii. Bu zaman alacak e, şeyler. Burada kişi kendini nasıl korumalı? Önemli olan durum bu. Çünkü bu yaşam kalitesini o kadar çok etkiliyor ki bunun arkasında tabii ki e, yerleşmiş kaygı düzeyi bozuklukları, kaygı durumu bozuklukları ve depresyonlara kadar giden e, ruhsal sorunlar, bir takım e, e, anksiyeteli ve depresyonlu uyum bozuklukları kaçınılmaz. Ne işimize yarar bu? Hayır, işimize yaramaz. Hayatı felç eder, hayat kalitemizi aşağı indirir. Bu e, olayları, olayların bize aktarımının dışında bilinçlendirme adına olan bu durum, tabii burada haklı olarak en kötü senaryo bilim adamları olarak e, açısından dile getiriliyor. Bu en kötü senaryoda tabii ki adı üstünde e, insanları hazırlamak için en kötü senaryo, senaryo sonuçta. Umarız olmaz, olma olasılığı var diye anlatılıyor. Fakat bu kadar sık bir şey anlatılınca insanlar bunu nasıl okuyor? Bu yüzde yüz olacak gibi. Çünkü bir şey aralıksız, aralıksız tekrarlanırsa insana, travmatik şeyler, can sıkıcı şeyler, aralıksız hayat güvenliğini ve yaşam standardını tehdit eden durum bu kadar sık dillendirildiğinde insanlar önce acaba mı diye başlarlar durumu değerlendirmeye. Acaba olur mu? Bu acaba bir süre sonra sürekli sürekli aynı uyaran aynı sıklıkta devam ettiğinde bu acaba niye olmasın? Doğru söylüyorlar tabii, niye olmasına yönelir. Ve bu uyaranlar devam ettikçe ettikçe üçüncü aşama. Evet, bu olacak. Olacak, evet.
Evimi kaybedeceğim, hayatımı kaybedebilirim. Göçük altında kalma ihtimalim yüksek. Hatta kalırım galiba. Kalırım, kalırım. Yakınlarıma da bir şey olur, onları da kaybedeceğim herhalde. Herhaldenin ötesi bir kesinlik gibi olmaya başlar. Yani aslında bu beklenilen, bilinen bir durum haline gelir. Sanki herkes için yüzde yüz bir yıkım söz konusu. Herkes için bir ölüm ya da sakat kalma ya da enkaz altında kalma ya da sevdiklerini kaybetme sanki yüzde yüzmüş gibi bir algıya dönüşür. Eh, bu neye benziyor? Öleceğimizi biliyoruz. Öleceğimizi bildiğimiz halde biz her gün ne gün öleceğimizi, ne zaman öleceğimizi, nasıl öleceğimizi düşünüyor olursak yaşamımız düzgün işlemez. Kesintiye uğrar, askıda kalır, kalitesi bozulur. Odaklanmamız bozulur. Hayatın içinde hareket etme alanımız kısıtlanır, kalite düşer ve bir eziyete dönüşür yaşamak. Bu e, yoğun uyarıların sonucunda insanlar bu süreçleri yaşıyor. Önce acaba mı, sonra niye olmasın, sonra kesin olacak. Şimdi kesin olacak aşamasına gelince her an bir beklenti. Her an en ufak bir şeyde insanların çoğu daha önceki depremlerde de oldu. Ben doksan dokuz depreminde sahada da çalıştım. Depremzedelerle de çalıştım ve İstanbul'daki durumu da mesleğim gereği yakın biliyorum. İnsanlar aylarca en ufak bir sarsıntıda, ağır bir vasıta geçerken, bir araç geçerken yolda onun getirdiği pencerelerdeki sarsıntıyı bile aylarca deprem oluyor diye yürekleri ağzına gelerek karşıladılar doğal olarak. Bu beklentiyi çok arttırıyor. Peki, şimdi görüyoruz durum nedir? Son bu deprem olayından beri, son yaşadığımız faciadan beri deprem bölgesi dışındakiler, depremzedeler olmayan halk kesimi bir suçluluk duygusu içinde, bir utanma duygusu içinde. Bunlar insani duygular tabii. Bu beklediğimiz de şeyler. Bu e, utanma duygusu e, birilerine bir şey olmuşken güvende olma, sanki hani e, bir kayırılma duygusu insanlarda bazen oluşturuyor. Suçluluk duygusuyla birleşiyor. Bu suçluluk duygusu hani bir şey yapamama, çare olamama.
Ee, sadece seyredebilme, yapılacak yardımlar maddi olabilir, işte mesleği olanlar gidiyor orada yardım ediyor olabilir, o da belli meslekler için geçerli. Organize bir durum var ise, yoksa orada gidip sokakta kalıp bir şey yapamamakta söz konusu. Bir sürü doktor arkadaşımızın başına geldiği gibi teçhizat yok, yer yok, şey yok, geri dönmek zorunda kaldılar. Burada yapılacak şeyler sınırlı. Bunun getirdiği bir suçluluk duygusu. Bunun dışında gündelik yaşantımızda uyku sorunu yaşıyor çoğumuz. Çok rüya görüyor çoğumuz. Kabuslar görüyor. Dinlenmiş uyanmıyor. Ee, bir alarm durumu içinde, sürekli bir kasılmışlık hali içinde, sürekli gergin, sürekli tetikte, sürekli bir şey olacak duygusu içinde. Tedirgin, ayakta durma hali, yani bütün sinir sistemi uyarılmış durumda. Bu dikkat bozukluklarına sebep oluyor, unutkanlıklara sebep oluyor, işe odaklanamamaya sebep oluyor. Günlük yaşamını düzgün ve akıcı planlama, planlayamamaya sebep oluyor. Bir anlamsızlık duygusuna sebep oluyor. Boşluk duygusu, anlamsızlık duygusu, her şeyin boş olduğu, lüzumsuz olduğu duygusu, ciddi bir motivasyon azlığına yani sebep oluyor. Ve bir karamsarlık tabii ki. Yani hiçbir şeyin iyi olmayacağı, sürekli bizi bir tehlikenin beklediği durumu. Tabii bu, bu arada her zaman facialara öfke de eklenir, duruma öfkeleniriz. Başımıza gelen şeye öfkeleniriz. Öfke de bir insani tepkidir. Bu öfkenin tabii yönetsel açıdaki eksikliklerle çok hak, haklı sebepleri oldu. Son derece haklı sebepleri oldu. Ben siyasete girmeyeceğim. Orası beni ilgilendirmiyor. Hepimizin gördüğü, bildiği, üzüldüğü meseleler. Bu da tabii bizim öfke durumu, kaygı durumunu da, umutsuzluğu da besler. E bu öfke durumunu da besler. Birbirini besleyen bir durum oluyor tabii ki. Bu daha da beter bir örüntüye sebep oluyor açıkçası. Bu kadar yoğun bilgi aktarımı ki bilim insanları bizi uyarmak için bir sürü şey söylüyorlar. Doğru, görevleri de o. Ama bazıları öyle bir tutum içinde ki sanki açık arttırmaya çıkmış gibi ölü sayısından filan bahsederken işte birileri çıkmış, duydum beş yüz bin, altı yüz bin, yani arttır arttırabildiğine hani beş yüz altı yüz bin ölü İstanbul'da. Şimdi bu tabii çoluk çocuğu olan insanları özellikle, çocuk, çocuklarını kollamakla yükümlü anne babaları, anne babaları ekstra daha çok etkiliyor. Herkesi etkiliyor. Ve bu beş yüz altı yüz bin içine gireriz durumunda mı insanlar? Bunu girmesen de sakat mı kalacaksın? İşte evsiz, barksız mı kalacaksın? Rakamlar öyle bir e, abartılı ki, tabii bu en büyük senaryoya göre söyleniyor ki bunda da onların, bilim insanlarının ciddi şekilde haklılığı var. Ne kadar insanlar korkarsa o kadar ciddiye alırlar diye düşünülüyor ama bütün önlemleri halk alamaz. Bir kere e, bu imar e, affı çıkaranların ülkenin e, binalarına doğru dürüst sistem uygulayıp bu sistemi götürüyor olan yerel yönetimlerin ve hükümetin görevi asıl onların bu konuda çok sık uyarılması lazım. Ve onların belki de ayda iki toplantıyı düzenli olarak, rutin olarak depremle ilgili koordinasyon toplantılarını yapıp bütün hazırlıkları tek tek ayda iki kere en aşağı gözden geçirmeleri lazım. Onların sorumluluğunda bir şey. Bizim bilmemiz gereken şeyler sınırlı zaten. Deprem sokakta mı, evde mi, iş yerinde mi, başımıza gelecek bir yerde mi? Ne yapacağımız açık. İnternette de var buna ait bilgiler, yazılı çizili çok belge var ve bunlar da uzmanlar konsensus içinde, fikir birliği içinde ve uyarıyorlar, söylüyorlar. Bunları yapıyor olmak, bunlarla ilgili evde, özellikle evde veya iş yerinde tatbikatlarınızı yapıyor olmak, arabada, sokakta olursa ne yapacağınızı biliyor olmak, deprem düdüğünüzü telefonuna indir, indireceğiniz, telefonunuza indireceğiniz acil çağrı sistemlerini indirmek gibi bir takım önlemler insanda bir kısmi kontrol duygusu sağlar. Bir kaygınızı azaltır. Bunları önce yapmanızı öneririm. E, bu bile bir sizde belli bir rahatlık, bir emniyet duygusu sağlayacaktır. Zaten bize öncelikle düşen şey bu. Gerisi diğer evlerin durumunun incelenmesi, ne yapacağına karar vermek daha orta vadede bir şey. Biraz maddi durumla da ilgili. Çünkü portakal alır gibi ev alınmıyor. Ve insanlar bazen oturdukları yerlerde en azından bir süre yaşamaya mecburlar. Bunu bile bile e, sanki her şey çok kolaymış gibi üst üste bir takım enformasyonu, enformasyonları bu kadar e, yayınlamak aslında halkı bilinçlendirmekten öte travmasını arttırıyor.
Ve burada posttravmatik stres bozukluğu dediğimiz şey var ki bu deprem bölgesinde kişilere ait. Çünkü ciddi bir travma yaşadılar. Yakınlarını kaybettiler, evlerini kaybettiler, canlarını zor kurtardılar yaşayanlar, göçük altından çıktılar. Bu, bu daha daha büyük nasıl travma olur? Hayati bir travma bu. Bütün bunlar e, tabii onları e, epey bir süre mahvedecek. E, Maalesef. Orada ciddi bir onlara destek gerekiyor. Ama kurtarma ekipleri, sağlık ekipleri de bundan nasibini alacak. Çünkü onlar şahit, duruma şahit. Sadece bu duruma maruz kalanlar bu posttravmatik stres bozukluğu dediğimiz şeye maruz kalmazlar. Şahit olanlar da biraz gecikmeli de olsa bu duruma yakalanırlar ve hayat kaliteleri çok etkilenir. Bu müdahale edilmediğinde senelerce sürebilir, kronikleşebilir bu durum, hayatını etkileyebilir. Peki, e, oradaki durum dediğimiz gibi bu video ile halledebileceğimiz bir durum değil. Ama biz televizyonda ve sosyal medyadaki verileri bu kadar sık, bu kadar detaylı takip edersek biz de şahit olmuş oluyoruz. Dolayısıyla tabii ki merak edeceğiz. Tabii ki e, ne olup ne bitiyor bunu takip edeceğiz ama bu bu kadar yoğunlukta olmamalı. Bu kadar yoğun olursa gündelik yaşantımızı bu etkileyecek. Daha sonra bizde de benzer bir uyum, en azından uyum bozukluğu düzeyinde de olsa, posttravmatik stres bozukluğunun hafif düzeyleri de olsa bizde de oluşacak. Ve bu kaygı düzeyinin yükselmesinden depresyona kadar giden durumlara sebep olacağı açık. Şimdiden zaten bakın o suçluluk ve utanma duygusunun dışında uyku bozukluklarını söyledik. E, dikkat bozukluğu, dalgınlık, konsantrasyon bozuklukları, e, yaptığı işe odaklanamama, planları uygulayamama, akıcılığın bozulması, dalgınlık, şaşkınlık hali, bir şeyden zevk alamama, bir şeye odaklanamama, her şeyin anlamsız gelmesi gibi durumlar şimdilik belli bir ölçüde doğal, insani ama bunlar devam edebilir. Ne, e, dikkat etmezsek. Dikkat edeceğimiz şey haber akışına biraz mola vermek, belli zamanlar ayırmak, bize iyi gelecek, bizi e, normal yaşamı hatırlatacak. Bu entelektüel uğraşlar olur, bir şeyler okumak olur, konu dışı şeyleri izlemek olur. Ee, zaten yakınlarımızla, etrafla bunu irdeleyip konuşuyoruz ister istemez. Bunun dışındakilere, bunun dışındaki konulara girmekle olur.
Ee, bu mola son derece önemli. Çünkü biz bunları bu kadar çok izlersek yapacağımız ekstra bir şey yok. Biz bize bunun bir maliyeti olacak. Bu maliyet sağlığımızın bozulması olacak. Bu fizik sağlığı, sağ, fizik sağlığımıza da etki edecek. Bir takım insanlar bunu şimdiden görüyoruz. Kimisinin tansiyonu yükseliyor, kimisinin reaktif cilt hastalıkları ortaya çıkıyor. Bu zaman içinde bağışıklık sisteminde çökertir. Başka olaylara da sebep olabilir. Başka bir tür sürü hastalıklara. Uyku ve beslenme düzenini ciddi etkiliyor. İnsanların yaşama bağlılıkları ve ileriye yönelik amaçlarını etkiliyor. Bu öğrenciler de dahil. Hele çoluk çocuğu olanlar bu konuya çok odaklı olduklarında unutmasınlar ki çocukları onları çaktırmadan gözlüyor ve e, ne kadar ebeveynler normal yaşıyor gözükürse çocuklar o kadar güvende hisseder açıkçası. Çocuklar dile getirmezler e, bu korkularını. Gözlerler ve doğal ve akışında görüyorlarsa etrafı çocukların da güvende hissetme durumları hızla yerine gelir. Onu da unutmayın. Bu iş uzadığında da özellikle çoluğu çocuğu olanlar profesyonel yardım almalı tabii ki. Bu diğer uğraşlar konusunda hobisi olanlar hobileriyle uğraşmalı ve e, dediğim gibi oku, okuma huyu olanlar daha bol bir şeylerle ilgilenir ve okurlarsa harika bir durum bu. Ve bir şey izleyecekseniz de lütfen belli bir süre depremle ilgili haberlerin özetine bakın. Durum nasıl seyrediyor bir bilginiz olsun ama onun dışında daha doğal, daha normal, sıradan, daha ilginizi çeken, çok trajedi içermeyen, facia içermeyen film ve programlar ya da belgesellerle zaman geçirmeye çalışın. Hepimize geçmiş olsun ve hepimizin başı sağ olsun.